Hepinize selam canlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Riot Games'in iki bin on üçte e-sporcular için çıkarttığı çok güzel bir animasyon var. Onun incelemesini yapacağız, analizini yapacağız ufaktan. Ee, video sonunda da zaten e, tek tek hangi şampiyon, e, hangi e-sporcu hangi şampiyonu yönlendirmiş, e, göstermişler, yani ona yüklemişler. Onu tek tek tartışacağız. Şimdiden hiç bekletmeden size videoya geçelim hemen. Şöyle bir giriş yapıyorlar. Yavaştan biraz da sesi kısalım şöyle. Burada üç farklı takımın oyuncusunu görüyoruz. Burada da diğer takımın oyuncuları var. Hepsi bayağı rekabetçi duruyor. Oo, Blitzcrank'in koluna dönüştü. Bu kim? Ha, Kha'Zix. Kha'Zix'e dönüştü. Ama Kha'Zix çok böyle hareketleri yapmıyor be. Kung Fucu gibi yaptın ya. Baksana. Dur. Bak tat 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 Kung Fucu falan yaptın. Yok, o öyle yapmıyor. Kha'Zix Q'yu bir tane koyuyor, çiziyor. Teki koyuyor. Aa, burada Jarvan var. Acaba bu e-sporculara mainlerine göre mi e, yerine koyuyorlar? Hani mesela işte bunun main'i Jarvan'dı ya da öbürünün main'i Blitzcrank'ti de onu ona göre mi uyarladılar acaba? Ee, onu tam olarak bilmiyorum. Ama hangi e-sporcu hangisi e, şey yapıyor onu hep hepsini söyleyeceğim ben size video sonunda. Bu kimdi? Abi bunu çözemedim. Bu kim? Zıplıyor. Yere yumruk atıyor. Bu kalkan atma muhabbeti kimin ya? Vallahi çözemedim onu. Bu Zac. Tamam, bu Zac. Cloud nine'ın oyuncusu. Bu Gragas. Çok da birbirine uymuşlar yani, o da göbekli, o da göbekli ya. Bu yine Ryze sanırım. Evet. Ryze. Kitap gördüğümüz zaten Ryze'dir. Yani kitabı görüyorsan abi o kişi kesinlikle bir Ryze'dir. Başka bir açıklaması olamaz. Twisted Fate'i görüyoruz burada. elli tane teleport attım. Normalde bekleme süresi üç dakikaya yakın neredeyse. Tekrardan Blitzcrank. Bölge dövüşü yapıyor. Ulti attı.
Oo, Zed mi bu? Evet, şurikenleri var Zed. Aa yok, Kennen. Kennen Kennen bu bak şurikenleri var ama bakın. Tam şurikenleri okey Zed ama yıldırımlı bak hızlı falan gidip geliyor. Bu Kennen, tamam. Bu arkadaş Kennen. Bu kimdi lan? Bunun bu asa kimin lan? Ne oldu? Oo, kupayı gördüler. Hepsi kupayı istiyor. Sonuna kadar hepsi kutup kupayı istiyor. Bu kimdi ya? Bu asa olan kimdi elinde asası olan? Oh. Mücadele başladı vallahi. Jace. Mordekaiser. Ezreal. Blitzcrank. Oo, en iyisi Blitzcrank'miş. Lux. Lux kendine gerçekten güç verip yükselebiliyor mu öyle ya? Ve League of Legends'ın iki bin on üçte e-sporcular için yaptığı mükemmel bir şey, e, animasyon gösterisi. Animasyonları onları çizip onlara da yeteneklerini yüklemişler mainlerine göre. Şuradaki asalıyı anlamadım ama birazdan anlayacağız onu. Bakın şu, şu asalı, evet. Şu, şu çocuğu anlamadım ama birazdan bakacağız. Elindeki silah kimsenin silahını andırmıyor açıkçası. Bunu a-, şey yapmak için de çok basit bir yolumuz var. Şöyle yorumlara biraz göz gezdirmiştim ben. Yorumlarda e, birisi şey yazmış. E, oyuncuların kim olduğunu merak edenler için liste diye yazmışlar. onuncu saniyede Fnatic'ten Kyanit diye birisi varmış. Bu şu Fnatic'ten Kyanit. Ee, on beşinci saniyede Cloud nine'ın metosu varmış. Hemen şöyle bakalım. Evet, burada. on sekizinci saniyede Taipei'nin keskin nişancılarının hatası demiş. Kulübün batı kapısı. He, evet. Takım olarak söylemiş bunu. yirmi birde O M G'nin devam edişi diye bir ismi var. P M W'nin müsa-, müsayası. Burada üçünü birden söylemiş zaten. Bu arkadaş oldukça şey yani, e, ne derler? Bu işe şey meraklı bir arkadaş.
Şimdi yirmi üç. Burada da yine bir diğer takımı göstermiş, şey yapmayacağım. Saniye kırkta Cyanur adlı e-sporcu Jarvan dördü canlandırmış. Bu arkadaşın adı Cyanur'muş. Dakika şey saniye kırkta. Saniye otuz ikide Alexic Kha'Zix'i canlandırmış. Alexic kardeşimiz bu. Sonra sonra iki kırk ikide Lux'ı görmüşüz. Diğer arada kalanları da ben söylemiştim ama arada kalanları bu niye söylememiş onu anlamadım. Vallahi bilmiyorum. Ha gerçi tek tek yazmış. Ayrı ayrı sürelerini değiştirerek yazmış. Burada Metos kardeşimiz Zeki canlandırmış. Burada Dyrus kardeşimiz Jason canlandırmış. Dyrus. Ee, iki otuz dörtte Doublelift Ezreal'ı canlandırmış. Mükemmel bir sahne bu arada. Yani gerçekten güzel. Ezreal'e en yakışan e, sahnelerden biri olmuş. <clears throat> bir sıfır yedide yara izi diye çevirmiş ama başka bir şeydir İngilizcesi. Kardeşimiz Gragas'ı canlandırmış. Mistake iki kırk dörtte kimi canlandırdın lan? Bak gene gözden kaçırdım bak bunu. Cena, Cana. Janna'ymış evet. Doğru, o asa Janna'nın asası ya. Nasıl bilmem ben. Ee, iki gün önce attığım şampiyon bilmecede de zaten yok. Spoiler vermeyeceğim. Bir dakika. Spoiler yok. Spoiler yok, spoiler yok, spoiler yok. Bir dakika. Spoiler vermemem lazım. Çünkü üçüncü bölümü bekleyin. Cevabı görün. Şimdi şu tekrardan yorum bulmaya çalışıyorum da lanet yorum nereye gitti ya? Ulan alo. Burada. <clears throat> Yara izi bu arada çeviride de çevrilmemiş. Orijinal dilde göster. Ha yok, göstermiş tamam. Scarra. Ee, Vistor Mordekaiser'ı bir otuz birde canlandırmış. Vistor. Sanırım biraz şey olmuş. Zaman şaşması mı olmuş? Twisted Fate kanka bu. Yanlış yazmış ismini.
bir kırk sekizde Gogoin Kennen'i canlandırmış. Gogoin. P D D kırk yedinci saniyede. Ha, bu kimdi lan? Harbi ha. Bunu bilmiyorduk, bir dakika. Malphite'miş bu. Yerden fırlattı kalkan ama ya. Taş değil ki. Ben de çok şaşırdım. Ne atıyor bu yetenek diyorum ya. Misaya bir yirmi altıda Twisted Fate'i canlandırmış. Az önce izlediğimiz şey zaten. İzlemiştik. Ee, Flame Ryze'ı canlandırmış bir on sekizde Flame kardeşimiz. Mad Life'da Blitz'i canlandırmış. Thresh'i de canlandırmasını beklerdim bu arada. Çünkü Mad Life'ın Thresh şeyleri, play'leri çok güzeldir yani. Gerçi Thresh oynayan Blitz'i de oynar. Hatta Thresh'e göre daha hızlı gidiyor Q'su. I M P'de iki on dokuzuncu saniyesinde Vayne'i canlandırmış. Buradan oklarını fırlatıyor görünmez bir şekilde. Valla bence çok güzel bir animasyon olmuş. E-sporculara değer verdiklerini gösteren bir animasyon olmuş. Fakat bu animasyonun devamı geldi mi bilmiyorum. Ben görmedim yani. Hani ekstradan tekrardan uğraşıp böyle animasyon yapıp da şampiyonları şey şampiyonlarla e, e-sporcuları bir araya getirdikleri başka sinematik var mı diye şöyle düşünüyorum ama yok diye biliyorum. Tek sinematik bu sanırım. Ama e, yine de o dönemde e-sporculara gerçekten değer veriliyormuş. Ha şimdi ne olur ne biter bilmiyorum. Şu anda zaten e, e-spor kanadı olmasa bence Riot Games'in e, pek bir anlamı olmayacağını düşünüyorum. Yani gene bir anlamı olur ama e-spor e, yönünde gerçekten başarılara çok imza atan ve çok oyuncu çıkartan bir e, yapı şirketi kendisi. Yani bu şekilde devam ettiği için de başarıların devamı geliyor. Oyunlarda ufak tefek arada sırada illaki hatalar oluyor. İllaki bug'lar oluyor. İşte Mel çıkıyor. Mel abi Ryze E'sinin Q'sunu atıyor. Mel'e oyun çöküyor. Herkes oyundan düşüyor falan. Yani çok sıkıntılar oluyor ama tabii ki de milyonlarca kişinin oynadığı oyunları, milyonlarca kişinin anlık olarak oynadığı oyunu e, zapt etmek biraz daha zor. Tabii ki takım işi ama yine de o kadar da kolay değil. İlla ki bir yerden hata veriyor. Yani kendiniz mesela bir edit yaparken bir yere kaçırsanız zaten video komple gidiyor. Adamlar koca oyun yapmış. on üç yıldır bunu başarısını devam ettiriyor ve böyle güzel de bir sinematik yapmışlar bizim e, e-sporcular adına. Burada Türk bir e-sporcu görmek ister miydim? Kesinlikle isterdim. Ama işte hmm, sanırım şey, dünya şampiyonasında böyle adını en, en öne geçiren isimleri koymuşlar. Hani en yetenekli oyuncuları, ama öyle olsaydı niye Faker'ı koymadılar harbiden lan? Faker'ı niye koymamışlar mesela buraya?
Anlaşma falan mı var? Bak orasını bilmiyorum. Ama ilk, yani on bir yıl önce Faker var mıydı onu da bilmiyorum ama Faker varsa bence Faker'da koymalılardı, koymalılardı. Hatta Faker'ı Ahri olarak koyabilirlerdi. Yani Faker Ahri sever, Azir'i sever. Ya birkaç kere Tristan oynadığını gördük midde ama genelde büyücü şampiyonları sever Faker. Ya zaten Faker adam Faker abi, her şeyi oynuyor zaten. Ben neyin yorumunu yapıyorsam. Ee, arkadaşlar video bu şekildeydi. Şöyle ufaktan yorumlara şöyle bir bakalım. Lux ultisi hala beni öldürüyor. Kanka normal. Bu arada destek oynayacaksanız ve ben desteğim kardeşim ama ben oyun taşımak istiyorum diyorsanız kesinlikle gidin Lux oynayın. Ondan sonra ne bileyim Morgana oynayın. Bu tür şeyleri oynayın çünkü takımınız geri düştüğü zaman Braum, Thresh, Blitzcrank gibi şampiyonlarla sıkıntıya giriyorsunuz. Yani tamam ne kadar kasmış, kastırmış olsan e, A D C'ni gene de bir şekilde sıkıntıya giriyorsunuz. E, burada ne demiş? Burada yaşıyorum bilmem ne gibi demiş. Niye küfür etmiş bilmiyorum. Şampiyon şarkısı bekleme odası demiş. I remember. Oğlum bak döngüyü aldım ya videoyu zaten ya. Video döngüde daha video değiştiriyorsun ya. Bir zamanlar bu saçmanın çok fazla abartıldığını hatırlıyorum. Ah güzel zamanlar. Demek ki abartılmıyormuş kanka. Çünkü daha bir daha başkası gelmedi yani zaten. Olay örgüsü Faker başından beri bardağın yanında saklanıyordu. Bardağın yanında mı saklanıyordu? Hangi bardak lan? Arkadaşlar valla Faker'ın nerede saklandığını gören varsa söylesin. Ben göremedim öyle bir şey. Ha, bardağın yanında dediği şey kupanın yanında. Ha, kupaya Faker'ı koymadılar bu sahnelere ama başından beri zaten Faker'ın da kupa demek istemiş. Tamam şimdi anladım. Şimdi anladım. Yani gerçekten de öyle. Tam da benim yorum, yaptığım yorum gibi benim yorumumu haklı çıkaracak bir yorum gördük burada. Başından beri zaten senelerce kendisini ve takımını her zaman birinci sıraya sokan isimdir Faker. Ya üstüne daha da oyuncu tanımam ben. Bilmem. Ya tabii ki de çok pratik. Biraz da yetenek de gerekiyor. Adam şeyini bulmuş, yeteneğini bulmuş, bunu kullanıyor, paraya çeviriyor falan filan. Güzel hayatlar, güzel hayatlar var. Herkesin hayatı da güzel olacak diye bir şey yok. Tabii ki de herkesin yani yeteneği işte bu oyuna e, ithaf edecek diye bir şey yok. Belki Valorant'ta belki ithaf eder. Belki gider başka bir oyunda ithaf eder. Bilemezsiniz. Bu ben bu oyun işte ben bu oyunda başarısızım. Ben bu oyunu sileyim. Bir daha hiç oyun oynamıyorum. Oyun oynamak bana göre değil. Demek bence yanlış. Ee, yeni şeyler keşfetmek, yeni şeyler bulmak lazım. Hayatta, kendi hayatınızda. Çünkü hmm, baktığınız zaman Zaman çok kısa ve zaman çok hızlı geçiyor. Yani e, nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz gerçekten. Yani bugün yaşadığım bir olay göz açıp kapayana kadar yarın olmuş ve yarın diyorsun ki ulan iki sene önce bunu yaşamıştım ben ama dün gibi hatırlıyorum diyorsun. Yani çok kısa zaman. Hayat çok kısa. O yüzden sevdiklerinizin değerini bilin. Ya analiz videosundan nasıl <laughs> buraya geldi İnanın bilmiyorum ama biraz böyle kendinizle barışık olmaya çalışın arkadaşlar. Ee, İlla ki sizin de bir yerlerde bir şeyleri başarabilecek bir seviyeniz, kapasiteniz vardır. Yani buraya geldiyseniz herkes her şeyde başarılı ama ben hiçbir şeyde başarılı olamıyorum demek yanlış. Ee, İlla ki herkes bir şeyde başarılıdır. O başarılı olan kişi o başarısını keşfetmiştir, bulmuştur. Belki de sen daha önemli bir şeyde daha başarılı ol- olabilirsin. Daha başarılı bir ne derler? Daha başarılı bir insan olabilirsin. Fakat belki de o başarılı olduğun şeyi hala keşfedememişsindir. O yüzden keşiflere, yeniliklere her zaman açık olun. Yani belki bir gün bu insanlar gibi sizin de burada animasyonlarınız çizilir ve e, dünyada konuşursunuz. Mesela işte Arda Güler gibi, mesela Fenerbahçe'de oynuyordu. Gitti Real Madrid'e. Şu an bütün Türkiye Arda Güler'i tanıyor. Biliyor. Çünkü yeteneği var. Keşfedilmiş, biliyor. E, severek yapıyor. Bu şeyleri gözden kaçırmayın arkadaşlar. Fazla da video uzatmaya gerek yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Son dediklerimde gerçekten içten söyledim. Yani e, her şey dediğim gibi hiçbir sahtelik yok. E, şey yapın. Keşfe açık olun. Yeniliklere açık olun. Kendinizle ve barışık olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.